Kayaberk aç bakalım. Aç güzel oğlum. Evet. Tamam. Birinci süt dişi.
Çıktı.
Aç güzel oğlum. Kayaberk'cim sen buraya bak bir tane.
Aç bakayım mı?
Böyle dur.
Sen şeye bak, böyle telefona bak.
Aslansın.
Çekiyoruz bunu.
Güzel aç bir tane. Aç bir tane babacığım. Biraz büyük açar mısın?
Büyük aç ağzını.
Teşekkür. Şampiyon şampiyon. Aç bakalım.
Tamam bitti.
Evet. Aç güzel oğlum. Yok yok duymazsın. Aç bakayım.
Aç.
Tamam onu almıyorum. Peki vazgeçtik. Tamam anlaştık. Bu tarafa geçelim. Aç güzel oğlum. Acıdı mı ki ya? Hı? Kayaberk.
Hı.
Bak işte bu. Aç bakayım. Aç bakayım. Bir de bu var. Dur canım benim.
Ama hani elini çek elini, tamam tamam olacak kadar.
Kayaberk. Elini çeker misin? Kayaberk'ciğim. Acımıyor. Niye şey yapıyorsun bir tane? Beni kandırıyorsun sen. Bak gülmeye başladı.
Ağzı, ağzı temizlendi bak ne güzel oldu.
Gülmeye başladı. Aç babacığım.
Elini çek.
Yamuk geliyor bak diş.
Ağzını aç ağzını.
Artık almamız lazım bunu al.
Ama ağzını açmazsan olmaz ki. Çekemez ki ağzını açmazsan.
Biraz büyük aç. Dişini kurtarmam lazım oradan gelen. Babacığım niye korkuyorsun bir tane? Sakin ol.
Ha bitti. Ne bir kök yapmış.
Öyle bir kal, öyle bir kal. Yok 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 öyle bir kal.
Nasıl kök? Kocaman kök kök yapmış ya çocuk.
Ee, e, şimdi dişleri biraz zor geliyor.
Ha?
Zor gelişiyor. Peynir yoğurt yemiyor mu acaba? Peynir yoğurt güneş.
Ancak çikolata yiyor.
O, olmaz. D vitamini alacak. Bak güneş.
Tabii.
Pe- e, peynir yoğurt al yiyeceksin.
Dur.
Yiyor musun peynir yoğurt? Yiyorsun tamam. <laughs> Kapatabilirsin. Geçmiş olsun.
Sen kapat hadi.
Şuraya basalım.